Yeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Antalya Anfaş'tayız, tekne fuarındayız ve sevdiğim bir abimle beraberim. Ayhan abicim, hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
İyi fuarlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ayhan abi yine güzel güzel tekneleri getirmişsin buraya.
Teşekkür ederim.
Şimdi burada bir tekne görüyorum. Bu benim çok hoşuma gitti. Geçen sefer bir model tanıtmıştık ama bunu tanıtmadık. Şimdi bu model hakkında senden bir bilgi alabilir miyim? Boyu, eni nedir? Üretici, imalatçı olarak senden bir bilgi alalım.
5.40 boyunda teknemiz.
Mikrofonun var abi, sen rahat ol.
Tamam. 5.40 boyunda teknemiz. 2.17 eninde, 550 kilo ağırlığında ve 0.30 draftı var.
Çok güzel.
Hem sportif, gezi amaçlı hem de balıkçılık amaçlı kullanılabilir.
Evet.
Rahat, keyifli, güvenli bir teknemiz.
Harika abi. Bu teknemizde motor aralığı olarak ne kullanabiliriz?
40 ila 60 beygir arasında kullanılabilir.
Hı hı.
Rahatça keyif alınır.
40 ila 60 beygir.
60 beygir.
90-100 takabilir miyim?
Tabii 190-100'de takabilirsiniz.
Takılabilir.
Tekneyi birazcık güçlendirmemiz lazım.
Ha. Yani günlük gezilerimizde kullanabiliriz. Balık avında kullanabiliriz. Bu zaten şöyle söyleyeyim abi, bu teknelerdeki en büyük özelliklerden bir tanesi. Zaten biliyorsun hani balıkçı barınaklarında yer bulamıyoruz, işte marinalarda yer bulamıyoruz veya bulsak da fiyatlar, rakamlar uçuk oluyor. Bu teknelerdeki en büyük avantajlardan bir tanesi bunları römork çekiyor biliyor olmamız. Bu da doğal olarak alınabilir ve satılabilirliği arttırıyor. Depolama alanları falan nasıl abi bunda?
Ön tarafta, baş tarafta bir dolabımız var. Küçük bir dolabımız. Halatlarınızı, işte çapanızı, malzemelerinizi koyabilirsiniz.
Evet.
Arka tarafta da gene büyük bir dolabımız var. Oraya yedek benzin deponuzu, can yeleklerinizi koyabilirsiniz.
Evet.
Ayrıyetten arka tarafta küçük bir depomuz var. İster ayakkabılarınızı koyabilirsiniz ya da balıklarınızı ya da yemleriniz olabilir. İç tarafta da gördüğünüz gibi büyük bir canlı livarımız var.
Evet.
Hem oturak hem canlı livar olabiliyor. Böyle bir kullanışlı.
Arkadaşlar teknenin ismi şöyle göstereyim. Burada kataloğumuz da var. 5.40 Sporty olarak geçiyor. 5.40 Sporty Ayhan Safter Yatçılık'tan. Ayhan abi, üretim yeri ve imalatınız nerede?
İstanbul Tuzla'da yerimiz.
İstanbul Tuzla'da.
Evet.
Ben arkadaşlar Instagram adresini ve telefon numarasını koyacağım. Eğer merak ettiğiniz bir konu olursa veya bir bilgi danışmak isterseniz Ayhan abiyi arayıp oradan sorabilirsiniz. Ayhan abi çok güzel bir tente görüyorum burada. Tentesi de çok güzel. Konsolun ortada olması büyük bir avantaj sağlamış. Yani özellikle balık avlarında mesela rahat bir şekilde etrafında dolaşıp oltayı atması gayet güzel. Ön tarafta masanın olması güzel olmuş. Vallahi elinize sağlık ya, daha ne diyeyim yani, gayet güzel olmuş. Dediğim gibi yani en büyük avantajı da mesela bu tekneyi aldık.
A noktasından B noktasına da götürürken romorkla götürülüyor biliyor olması en büyük avantajlardan bir tanesi. Ben de daha önce marin römork kullandım. Yani buradan eğer böyle bir tekne almayı düşünen olursa, at çek yapmayı düşünen olursa marin römorku da buradan tavsiye ediyorum. İzmir Özdere'de imalatını yapıyor. Jet ski'den şişme botlara kadar ve aynı zamanda 8 metreye dingili romorklara kadar hepsinin üretim imalatını yapıyor. Ben kullandım, memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. Ayhan abi, başka bir söylemek istediğim bir şey var mı tekneyle ilgili?
Gördüğünüz gibi teknemizde tentesi, minderi, suni tiki, konsol demirleri, her şeyle hazır bir şekilde motorla beraber fuara özel fiyatımız 720 bin lira.
Hı hı. Evet.
Ayrıyetten sizin isminizle YouTube kanalınıza gelen olursa özel fiyatlar geçerlidir.
Murat Yılmaz TV'den izledik geldik derseniz Ayhan abi sizlere güzellik yapacakmış arkadaşlar. Kendisi de söyledi. Abi teşekkür ederim. Valla elinize sağlık, emeğinize sağlık. Yani fuarda gezdiğim, gördüğüm en güzel teknelerden bir tanesi. Açık söyleyeyim, burada bir yalakalık veya herhangi bir şey yok arkadaşlar. Veya reklam da yok. Net söyleyeyim. Yani çok tekne görüyoruz. Hani şu bakıyorum polyester dökümü olsun, kalıbı olsun. Hani gerçekten güzel. Ne diyeyim?
Çok teşekkür ederim.
Abi çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Arkadaşlar fuarda gezmeye devam ediyoruz. Elimden geldiği kadar sizlere tekneleri tanıtmaya devam ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.